bu oh, oh, yürürüm yürürüm Yollar bomboş Kime sorsam Herkes boka batmış Bir umut yok sanki Bir yarın yok sanki Bir tadım noksan bil Bir adım gel lan gir Kapıdan kovmam ki Seni ben kovmam ki Yine sarmam bil Ama koymam gir Doyurur sofram gir Ama aşklara doymam bil Aç gözlüğü almam lan Ama kimliği sormam gir Hadi diyelim Yolu bilmem, sonu bilmem Hadi diyelim ki ben hiçbir şeyim Hadi diyelim, yüzü bilmem, sözü bilmem Ne olur yaşasak ne çıkar Hadi diyelim, seni bilmem, beni bilmem Hadi diyelim ki biz hiçbir şeyiz Hadi diyelim, gidelim buralardan Hadi diyelim, gittik, oh oh Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar Gitmişler gelmiyorlar, sınırları yıktım ben Aşk neymiş bilemiyorlar, yanlış diye güveniyorlar Gerçekleri göremiyorlar, bunlardan bıktım ben Onlar seni Sevemiyorlar günler geri dönemiyorlar Gitmişler gelmiyorlar, sınırları yıktım ben Aşk neymiş bilemiyorlar, yanlış diye güveniyorlar Gerçekleri göremiyorlar, bunlardan bıktım ben Bunlardan bıktım ben, bunlardan bıktım ben, bunlardan bıktım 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 ben, bunlardan bıktık lan, bunlardan bıktık lan, bunlardan bıktık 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 lan. Konuştum, konuştum, niyetlendim, buluştum. Uzun bir yokuştu hayat sonunda yoruldum Geçmiş boyumu geçmiş Çok çay içmiş sarhoşum ben Düşmüş sonra düşünmüş Kaç kere öldüm ki ben Susmayan seslerim var canım Yalnızlığa ne hacet Gün dönüyor mu? Gece sövüyor mu? Yine ediyor mu ihanet? Gönül istiyor hoş olsun alem, kalıp estiyor dallarında Yol bana fısıldadı çoktan Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar Gitmişler göremiyorlar sınırları yıktım ben Aşk neymiş bilemiyorlar, yanlış diye güveniyorlar Gerçekleri göremiyorlar, bunlardan bıktım ben Onlar seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar Gitmişler gelmiyorlar, sınırları yıktım ben Aşk neymiş bilemiyorlar, yanlış diye güveniyorlar Gerçekleri göremiyorlar, bunlardan bıktım ben Bunlardan bıktım ben, bunlardan ben. bıktım ben, bunlardan bıktım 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 ben, bunlardan bıktık lan, bunlardan bıktık lan, bunlardan bıktık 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 lan.